Önüne gelmeden, kanıtlanmadan bu böyle bir örgütün varlığını kabul etmek mümkün değildir. Bir safsatadan ibarettir diye düşünüyorum yani. E, çünkü bunlar ancak yargının önünde kanıtlanınca gerçek olduğu anlaşılır. Yargı der ki doğru, şöyle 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 bir örgüt vardır derse o zaman kabul ederim. Onun dışında benim için bunların hepsi birer safsatadan ibarettir.
Peki.
Çünkü kanıt olarak kullanılamaz. E, safsatanın ifadesini burada söyleyeyim ya, mantık çarpıklığı.
Evet, bu bir algı operasyonu, bir psikolojik e, harekat. Hükümet tarafından e, tezgahlanmış, planlanmış bir psikolojik harekat. E, fakat e, daha önemlisi niyeti açısından bakarsanız da bir suç bastırma operasyonu. on yedi Aralık yirmi beş Aralık e, soruşturmaları yürümedi, yürütülmedi. Yargı kilitlendi. Bu dosyaların üzerinde hükümet bütün ağırlığıyla oturuyor. Açılmasını engelliyor. Mesela hatırlayalım, Ocak ayında yüz sanıklı İstanbul İtfaiyesi soruşturması vardı. Hala bu dosyanın akıbeti hakkında kamuoyunun hiçbir bilgisi yok. E, gazete fotoromanları gibi e, fotoğraflarla tespit edilmiş e, kanıtlardan e, bahsediliyordu. E, ama hiçbirimiz bu rüşvet operasyonu hakkında bilgi sahibi değiliz. Evet, yargı kilitlenmiş vaziyette ve e, hükümet suç bastırıp üste çıkıp e, hırsızlık ve yolsuzluğu soruşturanları e, tutukluyor. E, bunu başbakanın yaptığı, yargının yapmadığı, doğrudan doğruya başbakanın talimatıyla yürüdüğü zaten başbakanın beyanlarından belli. Nihayetinde bu soruşturmayla ilgili de e, sulh ceza mahkemelerinin kuruluş gayesinin zaten bu olduğunu açıkladı. Bugün de e, soruşturmayla ilgili bu bir başlangıç, sanki doğrudan doğruya bu soruşturmanın savcısı da yargıcı da kendisiymiş gibi e, bu daha başlangıç, devamı gelecek diye soruşturmayı yönettiğini, yürüttüğünü ifade ediyor. E, Başbakanın iddialarını ispatlamakla mükellef bir soruşturma yürütülüyor şu anda. E, ve kapalı bir yargı sistemi içinde yürütülüyor. Kapalı devre, çok e, dar bir yargı e, zinciri içinde e, yürütülüyor bu soruşturma. Ben suç işlendiğini düşünüyorum. E, bu soruşturmayı yürütenler, bu soruşturmanın e, planlamasını yapanlar, yürütenler, icra edenler muhtemelen yargılanacaklar. Ben başbakanın da aynı şekilde yargılanacağını düşünüyorum. Yani hırsızlık yapmak, yolsuzluk yapmak suç. Hırsızlık yapanların, yolsuzluk yapanların soruşturmasını yürütenleri tutuklamak ve içeriye atmak, bu ayrıca bir suç.